Eğer masa ya da Kemal Bey benim değil milletin bu talebine, isteğine olur derse hiç sektirmeden, gurur yapmadan o masaya geri dönerim dedi. Yapılan anketlerde bu iki ismin karşılığı benden de, Kemal Bey'den de ve diğer bütün isimlerden de çok yüksek.
Evet sevgili izleyiciler, hepinize yeniden merhaba diyorum. Ben Bülent Karagöz ve memleket gibi diyerek memleketimizin halini, ahvalini sizlerle paylaşıyoruz, yorumluyoruz. Biraz da fikirlerimizi, görüşlerimizi belirtiyoruz. Çok fazla uzatmayacağım bu videoyu ama Akşener'in son söylediği sözler kısa ama önemli. Habertürk programında Kübra Par Akşener'in son sözlerini paylaştı ve ortada çok ilginç bir durum var şimdi. Akşener diyor ki yapılan anketlerde Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu Kılıçdaroğlu'ndan çok daha önde ve seçilme şansları da çok daha yüksek. Buna rağmen Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olarak gösterilmesini kabullenmiyor. Bu çok ilginç bir söylem. Kimle olsak kazanırız veya kiminle kazanırız sorusunu aslında tekrar gündeme getiriyor. Elbette Kemal Bey de anketler yaptırıyordur. Onun da elinde sonuçlar vardır. Yani İmamoğlu sadece Akşener'in anketlerinde birinci çıkmaz herhalde. Veya Mansur Yavaş sadece Akşener'in anketlerinde birinci çıkmaz. Muhtemelen Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptırdığı anketlerde de önde çıkıyorlardır. Şimdi önümüzdeki süreç birçok şeye gebe. Hakikaten masanın dağılması belli bir zafiyet yaratır mı? Yaratır. Kemal Kılıçdaroğlu bu durumu kendi lehine çevirebilir mi? Çevirebilir. Bunları daha önceki videolarda anlatmıştık. Bu boşluğu kapatabilir. Ancak seçimi kazanmaya yeter mi? Bu blok Mansur Yavaş'a oy vermez ama İmamoğlu'na oy verir. Zaten Kemal Bey'in de tutunduğu nokta bu. İmamoğlu'na her an yasaklama gelebilir. Mansur Yavaş'a da sol sosyalist blok oy vermez. Dolayısıyla en uygun aday benim diye düşünüyor. Meral Akşener çok iddialı ve bu iddiasını masadan kalkmak pahasına da olsa dile getiriyor. Geri dönerim diyor, gurur yapmam diyor. Sadece anketlere bakın ve gerçekçi olalım diyor. Yani Meral Akşener cephesinden baktığınız zaman haklılık payı var mı? Var. Eğer Ekrem İmamoğlu siyasi yasaklı olursa Kürt seçmenin de Mansur Yavaş'a oy vermeme gibi bir durumu var. Zaten HDP oylarını alamayan hiçbir ittifak seçimi kazanamıyor. Çok ilginç bir tablo çıkıyor şimdi ortaya. Bu tabloya bakmak lazım. Bu işlerin kime yaradığına bakmak lazım. Seçim sonrasında Meral Akşener'in haklı olduğu görülürse Meral Akşener kahraman olur. Kemal Kılıçdaroğlu seçimi kazanırsa da ikisinden bir tanesi kahraman olacak ama bir diğerinin siyasi hayatı da büyük ölçüde bitecek. Kemal Kılıçdaroğlu'nun tamamen biter çünkü hem genel başkanlıkta son dönemi hem de kaybettiği artık sayısını bile unuttuğumuz seçim olacak. Eğer Bu seçimde de başaramazsa Cumhuriyet Halk Partisi yeniden kendisini dizayn edecektir. Cumhuriyet Halk Partisi yeniden yapılanacaktır ve belki o zaman yüzünü sola dönecektir. Kemal Kılıçdaroğlu bugüne kadar yüzünü sola dönmedi. Soldan hep kaçtı. Son zamanlarda sol ile görüşmeler yapıyor. Son zamanlarda sol ile yaptığı görüşmelerin Meral Akşener'le ayrılışına denk gelmesi de çok ilginçtir, düşündürücüdür. Meral Akşener mi Kemal Kılıçdaroğlu'nun solla ilişki kurmasını engelliyordu? Böyle bir çekince mi vardı? Bilemiyoruz ama şu bir gerçek. Kılıçdaroğlu Meral Akşener'in gidişinden kaybettiği oyu HDP ve sol cenahtan alacaktır. Yalnız seçimi kazanmaya yetecek mi? HDP kilit parti olarak kenarda dururken hem Cumhur İttifakı'nın hem de Millet İttifakı'nın onların oyları olmadan seçim kazanmaları mümkün değildi. Yani HDP'yi kenarda tutuyordu Kemal Bey ama ilişki kurup kuramayacağı belli değildi, net değildi. HDP'nin de bazı çıkışları vardı. Ancak son dönemlerde Selahattin Demirtaş'ın "Yürü Bay Kemal" diye cezaevinden seslenmeleri de boşuna değilmiş. Evet, bir şeyler olacaktı. Bu masanın kuruluşu yanlıştır demiştik. Toplumsal mutabakatı zedeler demiştik. Ama Kemal Bey her ne hikmetse bu masayı kurmakta ısrar etti. Hem de kimle? Zaten kendi ittifak içerisinde olduğu İyi Parti vardı. %1'lik partilerle bir masa kurmanın alemi de yoktu. Hem de sol olmadan hem de soldan kopuk. Tamamen liberal, muhafazakar ve milliyetçi bir cephe. Evet, Meral Akşener böylelikle son sözünü söylemiş oldu. Yarın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Saadet Partisi'nin genel merkezinde yapılacak toplantıyla Cumhurbaşkanı adayı olacağı açıklanacak. Türkiye'nin her yerinden otobüsler kalkıyor. Akşamüstü partililer Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinin önünde karşılayacak. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı ilan edilmiş olacak. Ve tam da bunun arifesinde bu akşam Meral Akşener'in yaptığı açıklama çok dikkat çekici. Evet, Meral Akşener siyasi hayatını riske ederek bir kumar oynadı. Yani masadan kalktı. Masadan kalkışının sebebini de kazanacak adayın Kemal Kılıçdaroğlu olmadığını söyleyerek kalktı. Diyor ki İmamoğlu veya Mansur Yavaş ile kazanma şansımız çok daha yüksek. Siz bu kazanma şansını geri tepiyorsunuz ve siz bu kazanma şansını geri tepiyorsunuz ve kendinizi öne çıkartıyorsunuz. Kemal Kılıçdaroğlu'na yükleniyor, masadaki diğer liderlere yükleniyor ve diyor ki buyurun anketler burada, işte ben de buradayım. Eğer Kemal Bey'in adaylığını geri çekerseniz ben o masaya gurur yapmadan dönerim diyor. Ve bunu siyasi hayatı üzerine bir kumar oynayarak söyledi. Zaman gösterecek, Kemal Bey mi kazanacak, Meral Akşener mi? Meral Akşener'in zaten bir hedefi vardı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerini almaktı ve hakikaten bu oynadığı kumar da bunu gösteriyor zaten. Meral Akşener birinci parti olmak istiyor.
Meral Akşener Türkiye'yi yönetmek istiyor ama bunu öyle bir yapıyor ki artık masada kim kimi tuzağa çekti, kim kime ihanet etti. Önceki videolarımızda anlatmıştık. Bir yanda meclise girecek vekil pazarlıkları, hem Kemal Kılıçdaroğlu hem de Meral Akşener oynadıkları bu kumarla kendi siyasi hayatları üzerine bir riske girdiler. Kemal Kılıçdaroğlu'nun son dönemidir demiştik ve kaybettiği bu son seçim olacaktır. Bir daha seçime de girmeyecektir eğer seçimi kaybederse. Ama Meral Akşener'in siyasi hayatı daha devam edecek. Buradan söyledikleri doğru çıkarsa, seçimlerde Kemal Kılıçdaroğlu kaybederse bu sefer de Meral Akşener kahraman olacak. Meral Akşener ittifaktayken Millet İttifakı HDP oylarını almadan kazanamıyordu. Meral Akşener çıktı, şimdi HDP ve sol blok oyları gelecek diyelim. Geldiğinde bu sefer Akşener, Ümit Özdağ ve Muharrem İnce'nin oylarına ihtiyaç var. Eğer onları alamazlarsa yine seçim kazanılamayabilir. Yani dün kilit HDP'ydi, bugün kilit İyi Parti olacak. Taşlar yavaş yavaş yerine oturacak ama kim bilir daha neler olacak, daha neler olacak. Belki çok daha büyük bombalar da patlayabilir. Ben size bugünden söyleyeyim. Önümüzdeki seçim sürecini tarihte hiç yaşamadık. Böyle bir seçim Türkiye'de yaşanmamış olacak. Bundan sonraki süreçte çok şey göreceğiz. Birilerinin kirli çamaşırları ortaya çıkacak, birilerinin bilmem neleri ortaya çıkacak. Böyle normal bir seçim süreci yaşanmayacak. Meral Akşener söyleyeceğini söyledi, anketleri ileri sürdü ve elinde yaptırdığı anketlerle konuşuyor. Bakalım Kemal Kılıçdaroğlu buna cevap verecek mi? Cevap vereceğini zannetmiyorum. Artık beşli bir masa var ve o beşli masa kararını da vermiş görünüyor. Meral Akşener'in bu çıkışının haklı olup olmadığını seçim sonuçları açıklandığı zaman göreceğiz. Tabii son pişmanlık fayda etmez. Atı alan Üsküdar'ı geçebilir ve yine muhalefet yayan kalabilir. Bu hep böyle oldu 21 yıldır. Muhalefet bir araya gelemiyor. Muhalefet diye bir araya gelenler de Meral Akşener çıktıktan sonra Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında kalan 4 tane %1'lik parti. Eğer HDP ve sosyalist kesimin desteği olmasa buradan hiçbir şey olmaz dersiniz. Yaşayıp hepsini göreceğiz. Meral Akşener mi haklı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'nun kaybedeceği son seçim mi olacak? Evet, bu önemli. Bu seçim Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazandığı ilk seçim mi olacak, kaybettiği son seçim mi olacak? Hoşça kalın, dostça kalın.